Merhabalar arkadaşlar. Bugün ne çekiyoruz anne?
Bugün omlet yapıyoruz.
Balığım burada yüzüyor. Bir tanesi annesine gitti. Bak. Çok tatlı. İlk yumurtadan başlıyoruz. Olmuyor, kırılmıyor ya. Kırılmıyor ya. Bu nasıl bir yumurta? Kabuğu girmemiş içine. Ay, yerime bulaştı. En battı arkadaşlar. Silmek istiyorum anne. Şimdi yumurtamızı kırdık. Şimdi birazcık çırpalım. Yazı da iyi karıştıramıyorum. Beyazını iyi karıştırabiliyorum. Sarısını ayırma videosunu da çekeceğim size. Olmuyor ya. Anne bugün bir an çekiyordum bunu. Bu videoyu yalnız biz. Anladın mı?
Evet anneciğim. Şimdi sırada ne var?
Şimdi süt. Ben annemi izleye izleye öğreniyorum arkadaşlar. Allah. Allah. Deviriyordum yanlışlıkla. Arkadaşlar ben size öğretiyordum omlet yapma şeyinde. Oldu. Şimdi hangisini yapacaktık unuttum anne.
Peynirimizi ekleyelim anneciğim.
Hoppala hoppala hoppala. Bir sürü peynir katmış anne. Peynirli mi yapacağız bunu?
Şimdi birazcık daha karıştıralım. Ben size öğretiyorum bu arada, değil mi? Değil mi anne?
Evet anneciğim. Belki arkadaşların da omlet yapmak ister annesiyle.
Evet. Siz de video çekin ve sizi de beğensinler ama beni daha çok beğenecekler. Çünkü ben video çekiyorum. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de un.
Tamam.
Un yapacağız şimdi de.
Evet anneciğim.
Onu alamadığım için böyle çekerek aldım. Hayır. Şimdi birazcık daha karıştırıyoruz. Onu da karıştıramıyorum saat olunca. Değil mi? Değil mi anne?
Evet anneciğim. İstersen tuzunu da ekle.
O zaman şimdi mi yapayım?
Evet, şimdi koy. Sonra hepsini birlikte karıştırırsın.
Olur. Tuzumuzu da ekliyoruz. Arkadaşlar ben nasıl olacağını annemi izliyordum ve yapabiliyorum. Birazcık daha koy. Birazcık daha mı koyacağım?
Sen bilirsin, bu omlet senin. Ama tuz çok sağlıklı bir şey değildir. Bence yeterli.
Onu bitireceğim arkadaşlar. Sertleşmeye başladı bile. Sertleşiyor arkadaşlar. Sertleştiği zaman bir kumsal ablanızı çağırın ve benden yardım isteyebilirsiniz. Kumsal ablanızı beğenmeyi unutmayın bu arada. Arkadaşlar bu karıştırma yeterli. Şimdi pişirmeyi, benim boyum kısa oldu. Şimdi zeytinyağımızı katalım. Bu bebek zeytinyağı. Nasıl? Siz de bebekler için yağı alın ve kendiniz dökün. İstediğiniz kadar. Kadar yeter. Çünkü bitireceğim bebek yağı. Azıcık şöyle yapalım ki omletimiz güzel olsun. Kendisi olsun arkadaşlar. Kendisi olmaz. Biz de yağ dolduruyoruz. Arkadaşlar zeytinyağımızı kattık ve her yerini yağ attık. Şimdi omleti döküyoruz.
Elime de nerede olmuyor? Arkadaşlar şimdi bunu da kattık. Şimdi birazcık bekleyeceğiz ve olmuş halini göreceğiz. Arkadaşlar altını görmek istiyor musunuz? Altını görmek istiyorsanız kaldırmak istiyorum ben. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Afiyet olsun. Hoşça kalın.